Ben Osman Aslan. Bizimki baba mesleği olduğu için doğdum ve büyüdüm, bu meslek içindeydim. Küçükten beri babamızla beraber bu mesleği yapıyoruz. Yani yaklaşık gene otuz yıl buldu yani. Hayır, birinci ayda başlıyor. Şu anda başlamadığı nedenle hiçbir şey diyemeyiz. İleriki zamanla birinci ayda başladıktan sonra ona ona göre bir uygulama yaparız. Bu sezon her zamanki sezonun geçmişte kalan sezonlarımız gibi artış olmayabilir. Millet çünkü bayağı sıkıntıda. He. Ama millet ikinci el olarak lastik tercihleri olabilir. Ee, çünkü onlar da bir sezon genlerini götürmek şartıyla garantili bir şekilde veriyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaratmayacak bir şekilde, yarı yolda bırakmayacak bir şekilde. Yani kayganlaşmış yollar, yeni ilk yağış yolları kayganlaştırıyor. Onlara dikkat etmeleri lazım. Yani don olursa onlardan olur. Tabii ki desen olarak, e, yol tutuşu olarak çok farklı bir gösterişi var yani. Fiyatlar lastik ebatlarına göre değişiyor. Yani kornet ticari araçlarınki şu an dört bin beş yüz çifti başlıyor. Ama ileriki zamana birinci aya kadar zamlar gelmese biz bu fiyatlardan geçiş yapacağız. Yani kişiye kişiye değişiyor. Olmayanlardan illaki biz de gerekeni yapıyoruz burada, kendilerine yardımcı oluyoruz. Herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Yani yolda araba kaymaması, efendime söyleyeyim hız, fazla hızlı gitmemesi, en fazla donkta, karda pek fazla bir şey olmaz ama donk olursa illaki zincir bağlamalar lazım. Şu an üç aydan fazla bir onay verdiler, beş aya yükseldi. üç ay sürüyor Urfa'da olur. Heh, biz düşünüyoruz yani onu. Yani artır yani.